Niye efendim gençlerimiz rol model olarak futbolcuları alsın? Niye efendim şarkıcıları alsın, zurnacıları alsın, türkücüleri alsın? Niye bizim kızlarımız, yavrularımız efendim e, mayo giyip de e, yarışmalara katılıp da madalya kazananları baz alsın, onlara itibar etsin? Özenilecek bir durumları mı var? Özenilecek bir durumları mı var? Biz niye ahiretimizi kurtarmayı dert etmiyoruz? Niye Fatıma annemizi düşünmüyoruz? E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra altı ay gülmedi. Hiç gülmedi. Güldüğü görülmedi. Bir kere güldü. Tebessüm etti o da. O tebessümün sebebi neydi? Çünkü Esma binti Umeys annemizi, Ebu Bekir Sıddık Efendimizin eşini çağırdı. Cenaze işleriyle o uğraşırdı. Dedi ben vefat etmem yaklaştı. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden bildirdi, ben, bana en evvel sen geleceksin ailem içerisinde. Sevindi, güldü. Ben vefat edeceğim dedi. Kulağına fısıldadı. Bu Sahih Müslim hadisidir. Buhari Müslim hadisidir. Bütün hanımları toplandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağır hasta. Hazreti Fatıma annemiz geldi. Aynı Resulullah gibi yürüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kadar Resulullah Efendimiz'e benzeyen bir çocuğu, bir kimsesi yok. En çok Fatıma annemiz benzer. Geldi, oturdu. Onu sağına oturttu. Biri var soluna diyor Ayşe annemiz. Oturttuktan sonra kulağına bir şey söyledi. Ağlamaya başladı Fatıma annemiz. Sonra bir şey daha söyledi. Gülmeye başladı Fatıma annemiz. Ayşe annemiz de radıyallahu anh'a uzaktan seyrediyor. Ya ben böyle bir gün görmedim diyor. Hüzünle sevincin bu kadar yakın olduğu bir noktaya ilk rastlıyor. Fatıma annemiz biraz çekilince hemen yanına yanaştı. Ayşe annemiz radıyallahu teala anh. Yani niye önce ağladın sonra güldün? Bize de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetler yaptı, tembihlerde bulundu. Sana ne dedi bize demediği bir şey ki sen, sen de bu duruma hasıl ol. Mâ kuntu liyufşe sirra Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Resulullah'ın sırrını ifşa edemem dedi. Yani bana sır söylediğine göre ben sana söyleyemem dedi. Peki Ayşe annemiz ne diyecek bu, bu kelama karşında? Bir şey diyemez. Sonra Resulullah Efendimiz vefat edince Ayşe annemiz diyor ki tekrar sordum. Şimdi sır kalmadı yani Resulullah vefat etti. Yine de gizleyebilirdi ama gizlemedi. Dedi ki ilk bana dedi ki Cibril Aleyhisselam her sene Kur'an-ı Kerim'den vahyedilen ayetleri benle mukabele yapardı. O okurdu, ben dinlerdim. Ben okurdum, o dinlerdi. Yuarizuni Cibril tabiri muaraza olarak geçiyor. Manası şimdiki tatbikatta mukabeledir. Bu sene iki kere Kur'an'ın mukabelesini yaptı benle. Ve la urahu illa hudura eceli. Kad hadara eceli. Benim anladığım ecelim hazır oldu. Bu ağrıdan, sancıdan kurtulamayacağım. Zaten Hayber'de yediği Yahudi kızının zehirli e, yemeğinden yediği için şehit olarak vefat etti. Her sene onu yokluyordu o sıtma. Ben vefat edeceğim bu. Ben onun üzerine ağlamaya başladım.
Ondan sonra bana buyurdu ki, peki senin cennet kadınlarının efendisi, mümin kadınlarının efendisi olman seni memnun etmez mi? Cibril bana bunu bildirdi, Müslüman kadınlarının hanımefendisi sensin. Cennet kadınlarının hanımefendisi de sen olacaksın. Deyince, yani üzülme yani, makamın yüksek, sana da müjde geldi. Deyince ben güldüm. Sonra buyurdu ki, ailem içinde bana en önce kavuşacak sensin. Ona da sevindi, vefatına seviniyor. Neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en önce kavuşacağını bildiği için. Sonra vefatı yaklaşınca Esma annemizi çağırdı. Ne dedi? Dedi ki, ya bu kadınlar vefat ettiği zaman, o zaman böyle tabut yok. Elde şeyin üzerinde. Şimdi de öyle, Kabe'de görüyorsunuz. Mekke'de cenazeler getirirken görürsünüz. Üzerine bir e, şey atmışlar. Efendim ekseriyetinde tabut falan yok. E bu kadının dedi üzerine bir örtü atar. Tamam, kefene sarmışlar, kapalı ama vücudunun hatlarını belli ediyor. Üzerine örtü de atsan o da vücudun üstüne çöküyor. Yani dışarıdan ne olursa olsun kadının kendisi eti derisi görülmese de bedeninin vasfı görülüyor yani. Şişman mıdır, zayıf mıdır vesaire anlaşılıyor. Ben bundan çok üzülüyorum, ben bunu düşünüyorum, ne yapacağız dedi. Esma annemiz de dedi ki, o Habeşistan'a daha evvel hicret edenlerden, ben dedi Habeşistan'da gördüm, bir hevdeç yapıyorlar. Hevdeç böyle sepet gibi bir şey. Onun üzerine örtüyü atıyorlar. Cenazeyi onun içine koyuyorlar. Onun için örtü cenazenin üstüne direkt gelmiyor. O sepetin, hevdecin üzerine geldiği için bedeni vasfetmiyor, niteliğini göstermiyor. Maşallah, tamam dedi, ben tek derdim bu diyor. Tesettüre riayete bak, cenazesinin bedeninin üstüne bile örtü atılmasını yeterli görmüyor. Bedeninin tamamen kapatılmasını, onu kapatan şeyin üzerine örtü atılmasını istiyor. Bak. Sonra Esma annemiz o hevdeci yaptırdı. Yani şimdiki tabut misali ama biraz daha tabuttan yüksek. Ondan sonra gösterdi, bak dedi böyle. O zaman tebessüm etti. Babasının üzüntüsünden gök yere indi. Altı ay hiç gülmeyen annemiz, Fatıma Zehra annemiz niye tebessüm ediyor? Benim bedenimi değil, bedenimin üstündeki örtü bile görünmeyecek diye sevincinden. Kadın bu, İffet timsali bu, afife bu, şerife bu, seyyide bu. Mümine kadınların, bütün Müslümanların kadınlarının efendisi, cennet kadınlarının efendisi bu. Şuur bu. Özeneceksen Fatıma annemize özen. Onun aldığı makamlara özen.
Kadınla erkekleri. Dediler, bir kere yine böyle konuşuluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hazır bulunuyor. Kadınlar için en hayırlısı nedir ey Fatıma dediler. Annelerimizden veya başka bir toplantıda kadınlar arasında. Kadınlar için en hayırlısı erkekleri hiç görmeyecekler, erkekler de onları hiç görmeyecek. Kadınlar için dünya ahiret hayırlısı budur buyurdu. Sahih hadis bu, sahih. Sonra geldiler dediler ki ya Resulallah, kızın Fatıma'ya bu soru soruldu, bu cevabı verdi. Buyurdu ki innema Fatıma bid'atun minni. Çünkü Fatıma benim parçamdır da onun için o cevabı verdi. Fatıma benden bir parçadır. Yani o hiçbir çocuğuna, bütün çocuklar babadan bir gen taşır, bir parçadır ama Fatıma benden parçadır. Özellikle ona söyledi. Niçin söyledi bunu? Ha, sen şimdi Ehl-i Beyt'i seviyorum, Fatma anamızı seviyorum, Hazreti Ali'yi seviyorum demekle iş bitmiyor. Ehl-i Beyt budur. Ehl-i Beyt'in yolu bu yoldur. Fatıma annemiz böyle amel ediyor, böyle buyuruyor. Ama millete öyle bir e, haberler, reklamlar, diziler seyrettiriyorlar çoluğa, çocuğa. Herkes kime özeniyor? Madalya kazandı. Ya madalya kazandı ama bak şimdi bu kadar erkek onu seyretti. Başı açık. Üzerinde daracık kıyafet. Bu caiz midir? yüz dört kitapta caiz değil. yüz dört kitapta caiz değil. Helal denir mi buna? Bir kadın başı açık, vücudunu belli eden dar kıyafet, bütün erkekler ona bakıyor. Buna kim helal diyebilir? Kullil mümin yehudû nefs. Müminlere söyle gözlerini yumsunlar, buna bakmasınlar. E bakarsa? Kadının bütün bedeni avret, yüzü müstesna. O da namaz için yani. Namaz meselesi. E sen şimdi millete neyi özendiriyorsun? Milletin karısına, kızına, çoluğuna, çocuğuna neyi özendiriyorsunuz? İşte bu. Bu kanalların çoğalması, internetin başlaması. E biz bunlara, ya biz de kullanıyoruz. E kullanıyoruz, ne yapacağız? Onlar oradan lahım akıtıyorlar. Biz de buradan bal akıtma, süt akıtma, efendim, çalışıyoruz. Mecbur bıraktılar bizi, Efendi Hazretleri buyurdu. Bize neydi televizyondan? Ben ilk izini isterken on sene evvel izin istedim. Sonra beceremedik, edemedik, maddi imkanlar sahibi olmadı. Sonra hapse attılar bizi iki bin on bir. Sonunda zaten işler akım kaldı. O beş altı sene gecikti. Efendi Hazretleri bize izin buyurur musunuz? Böyle böyle durumlar var. Bidat ehli çıktılar, bütün açık oturumlar milleti dinsiz ediyorlar. Ha, mecbur bıraktılar bizi. O zaman cevap vereceğiz dedi. Ha, cevap verme mahiyetinde kurulmuş bunlar. Yoksa ben internet bakmasını bilmiyorum. Kendim giremiyorum da hala. Ve lakin e, milletin elinde, cebinde, kadının kızın elinde.